Az önceki için özür dilerim arkadaşlar.
Sana faydası olmayan insanlar insan. Yok gerçekten bak sana faydası olmayan insanlar. Kabul etme. Erkek evde
Arkadaşlar çok özür dilerim ya az önceki olay için.
Gerçi hafta
Bir dakika hemen geldi yayın.
İnşallah yarın
Arkadaşlar ya nasıl böyle bir şey oldu? Çok sinirliyim. Bu arada gerçekten üzgünüm arkadaşlar. Nasıl olduğunu anlamadım.
Kocasına dememiş, rahmetli ne biliyor
Bir anda yayın kapandı arkadaşlar, anlamadım.
Vallahi ya.
İnternet sıkıntısından dolayı bu arada. Sıkıntısından dolayı büyük ihtimal. Abi büyük çekiliş mi? Evet, şu an büyük çekiliş olacak.
He,
Ya bir de başlığı falan yeniden yazmak zorunda kaldım. Şimdi yeni yayın olduğu için Discord'dan da gelemeyecekler. Neyse öbür
Şey olmaz. Dedim ki herkes kendi keyfine düşüyor. Soruyorum dedim paramız mı var mı? Onlara da cevap vermiyor. Sormuyorum kıza dedim param var mı ihtiyacım var
Çınar Akdemir, hoş geldin. Birazdan büyük çekiliş başlıyor. Yeni gelenler abone olabilirler.
mı? He.
Bu arada arkadaşlar şu an iyi toparladım bu arada gerçekten. Çok sinirlendim, yayını açmayacaktım ama ayıp olur diye açtım. Abi spam atakma birazdan, bir dakika. Yayının yine kapak fotoğrafı gitti ama birazdan gelecek. Hepsi internet yüzünden arkadaşlar. İnternet gidip geldi büyük ihtimal.
Sen şey.
O yüzden oldu. Ha, şimdi oldu. Şuradan kaydede basalım. Bakalım şimdi olacak mı?
Ya
Bir de arkadaşlar şu an tabletten Mert Uğurlu'ya çıkacaksınız.
abi her zaman
Şimdi kaydettim. Evet arkadaşlar, şimdi geri döndük. İyi toparladım bu arada gerçekten. Ya büyük ihtimal böyle 30 dakika ya da 20 dakikaya geçtiğinde kapatıyor olabilir. Ama ben yine açtım. Şimdi nerede kalmıştık? En son çekiliş yapıyorduk. Şimdi büyük çekiliş olacak büyük ihtimal, aynen. Kaç abone olmuşuz bakayım ya. 7 aboneyiz hala, 607. Yeni gelenler abone olabilirler.
Şimdi Ege hangi emlakçı?
King Gamer Group Alpa Has, işte bu ya. Hat and Gear Sales. Türkçe'de Alpa'nın satışları gibi bir şey. Öyle bir şey aynen.
Hayır, ya bundan da
Normalde 100 Robux yapacaktım büyükü. İkinci, üçüncü de yapacaktım. Abinin bu hesap yine düştü, çıkmıyor. Nasıl yapabilirim, yardımcı olabilir misin? Nasıl anlamadım ben şimdi. Arkadaşlar normalde 100 yapacaktım. Ama ben Discord'da da yapasım aklıma geldi. Şu anlık arkadaşlar 30 olsa olur mu? Hatta 30 değil, 50 50 aynen 50. 50 yapacağım. 30 da ya. Biraz büyük olsun 50.
Allah
Doğru değil mi yani? 50 bence. Büyük olsun.
Bana kalsa ben 200 yapacağım. Ama hemen bence yapmayayım bugün 200. Yarın yapsaydım mesela 100 yapacaktım ya da 150. Şu anlık 50 olur mu? Tamam. Olursa 50 yapacağım.
Ya şey o.
Bu arada yayından çıkmayın arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Yoksa Robux kazanamazsınız yani. Robux kazansanız bile bence çıkmayın.
Gelsin söyle kendimize yani ben
Bana da ver abi, tamam. Şimdi çekilişe başlayacağız hemen.
Her yer kaldı.
Dur bir dakika. Şimdi düşünüyorum ben. Bir şey düşünüyorum. Çekilişle ilgili bu arada. Yeni gelenler abone olsun. Düşünüyorum. Şimdi 50'yi bir kişi yapsak yok. Yani ikramiye gibi oluyor yani böyle. Spam atın yani, yarın çark yaparız da bugün unuttum. Çınar, katılmak istiyorsan abone olabilirsin. Abi Azerbaycan'dan selamlar. Aleykümselam.
Sadece hemen yarın dedirtecek konuyu oradan ona bağlamak için yaratıyorlar.
Arkadaşlar 50'yi 3'e böldüm ya. Kaç oluyor? Bölünmüyor mu? Bir dakika, 15, 30, 45. 45 yapsam olur mu? 5'i de normal yaparım. Tam o zaman ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Birinci kazanana 50. İkinci kazanana 20. Üçüncü kazanana 10. Olur mu? Bak çok büyük bir çekiliş oldu bu. Bana kalsa ben şey yapacağım. Yok tamam. Biraz da büyük çekilişler yapalım. Hadi arkadaşlar şimdi. Buradan 9, 24, 50 bir şey hesaplayayım ben. Dur kendime yazayım ben, atmayacağım da. Bir dakika. Mert Uğurlu YTB. Yazayım mı bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi 50 80. Tamam.
Ama onda biraz haksızlık var gibi.
80 Robux oluyor, tamam. 814 Robux oluyor, tamam. Sıkıntı yok ya.
Böyle karşı
80 Robux yapıyoruz bu arada.
arada bir daha
Bütün arkadaşlarınızı çağırın arkadaşlar. Yeni gelenler de lütfen abone olabilir mi? Bakın bayağı da böyle büyük yapmıyorum Robux çekilişi. 80 Robux az değil yani. Herkes bir abone olsun arkadaşlar. Bu arada Discord'da da aktif olun, tamam mı? Lütfen. <clears throat> Yoksa ben çekiliş yapmayacağım. Yani bugün yapacağım da zaten. Öyle anlamayın. Yok yani fazla çekiliş yapamam yoksa. Bana <laughs> motivasyon lazım. Evet, yapıyorum çekilişi. Şimdi herkes adını spamlasın. Adını spamlasın. Herkes.
Yani Allah herkesin vermek lazım. Herkes derler ya.
Arkadaşlar evet. Gözümü kapatıyorum. Spamlayın hadi. Çabuk çabuk çabuk. Spamlayın, şimdi başlıyorum ya. Devam edin spamlamaya. Hazır mısınız? Çabuk spamlayın arkadaşlar. Hızlı spam. Yoksa haksızlık olur herkese. Çok hızlı, çok hızlı. Şimdi bu sefer 10'a kadar sayacağım. Ya da aynen 10'a kadar. 1 tıklayacağım direkt ekrana. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir de anne diyor, bir anne diyor, kardeşim değil.
Çıktı. Çıktı arkadaşlar.
Ama görünümde bir şey.
Bruno Wills.
Sana nasıl bu hale getirdiklerine bakmıyorlar.
Birinci kazanan.
Ben ona gelmek zorunda mıyım ya? Aa,
Wills. Kaan Can hoş geldin. Çekilişe katılmak için abone ol. Yani abone olabilirsin. Abone ol, like at, bildirimleri tüm yap. Şu an bak 50 Robux kazandı bir arkadaşımız mesela. Bruno Wills.
Sen yeni mi aradın?
Atıyorum şimdi arkadaşını. Arkadaşımıza Robux. Bu arada büyük Robux çekiliyorum. Bruno valla senin kim olduğunu hatırlamıyorum ama aklındasın. Bilmiyorum. Sana tavsiyem YouTube'da adına MU koyabilirsin ya da Discord'da. Önerim Discord'da MU koy adına. Şimdi atıyorum. Teşekkür ederim, şey değil. Bruno Wills. Yok. Adı neymiş? Pistan. Tamam. Adın neydi? Ben yanlış mı yazıyorum? Ha. Yok. Nasıl? Ha tamam. Gördüm. Ben yanlış mı yazıyorum bak? Çok sinir oldum. Pit. Merezon yok. Yani zor değil. Çünkü bu ara full çekiliş yapıyorum dediğim gibi. Pit abi. Ben de öyle yaptım. He. Şöyle mi? Çıktı çıktı çıktı. Bu değil mi? Emin miyiz? Bu mu? Yeni gelenler abone olabilir mi lütfen? Please. Please surprise. Surprise. And like. Bu mu? Tamam. Bu arada şimdi atıyorum Discord'da adına M koy yani, tamam mı? Atıyorum 50. Hayırlı uğurlu olsun.
Geldi mi Robux'un? Yani büyük ihtimal gelmiştir ya. Tamam, hayırlı olsun o zaman. Yani gördünüz mü, ben yalan söylemiyorum, atıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben bir şey daha bakıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir çeviriş yaptım bugün. Bakayım. Eksi 60. Vay. Teşekkür ederim abi. Hayalim gerçek oldu. Bir şey değil. Tamam, şu King Gamer ama 5 Robux atayım bak, çok. İçimden geldi bu arada. Çünkü hiç atmadım biliyorum. Atmış da olabilirim ama bayağıdır atmadım. Çünkü bayağıdır var yayında. Şu anlık 5 Robux atayım arkadaşlar herkese. Attıklarımdan şu an atmayacağım ama <laughs> mecburum. Yoksa herkes kazanamaz Robux. Ha, KNG. Hep yanlış yazıyorum ya bu isimleri. Telefon küçük, telefondan göremiyorum. Ya hayır be. MRZ10 sen yaz adını. King Gamer ama atamıyorum bak. Adını yazdım diyor. Bir iki hafta sonra atsam olur mu? Çünkü şu an bak atamıyorum, gördün. Vallahi atmak istiyorum ama bak. Gördün, yeni girmişsin gruba. Abi şu an şeylik yapıyorum. Ne? Eymen ama herkes atmam lazım yani bu yayında. O yüzden ben atıyorum. Abi Nuran 12 ne 12. Ay 12 ne 2.
Devam. Bu mu? Yani King Games, sen Discord'a gel. Discord'da varsan bana bir iki hafta sonra yazarsın, tamam mı? Nurhan 12 ne? Bu mu hesabın? Yeni misin? Hayır ya. O zaman ben sana da bir iki hafta sonra atayım. Discord'dan sen şey yaparsın. Bu arada arkadaşlar görüntü kalitesi bozuktu şu an yayında. Düzeltebilirsiniz. Yayına tıklayın, 3 nokta var. 3 noktadan kaliteye basın. Gelişmişten 720p'yi alın yani şu an. Hello 9K8. Onu da atayım ya. Çalışacağım, atmaya çalışacağım. MRZ10. Yani atmaya çalışmam ama az önce bak gösterdim, geri alabilirsin. Şey olmuyor. Adını yazdım. Yeni girmişsin gruba herhalde yani. Bir iki hafta olmadığı için atamıyorum. Keşke böyle şey olmasa, biliyor musunuz? Atamıyorum böyle olunca, üzülüyorum. Bir hafta. O Roblox'un şeyine kalmış. Ben her gün denerim ha. Şu an benim yapabileceğim bir şey yok yani. Evet, ismin çıktı bak, yazabilir mi istiyorsan ismini? İsmin çıkıyor ama işte yazdığımda olmuyor. Dur, adın neymiş senin? Adın neydi? Yok yok, ben deneyeyim yine de. Nuran 12N2. Bak yazayım. Nuran 12 N 2. Busun değil mi bak? Bak gördün mü? Olmuyor. Tamam Emre, bir dakika.
Nereye verdi vallahi.
Devam edeceğiz ya hemen. Gördün mü? Şimdi arkadaşlar çekilişe devam edeceğim ama bir oyun oynayalım bence. Ya da tamam çekiliş yapayım ya. Oyun oynamayacağım. On time.
Babam zannediyor ki o paralar kendine kaldı ama bir şey kalmadı. Biz ne yapacağız diyor. Biz ne yapacağız diyor. Yani eğer benim hakkımı vermeye götürüyorlardı. Ahmet'e, Cemil'e,
Hadi arkadaşlar şimdi 10 Robux'luk yapıyorum. Çünkü bugün bayağı Robux harcamışım ben.
Dediğin gibi atıyorum biz ev aldık. Atıyorum hem orada durum oldu. Ayten ablamın dördüncü göre durumu oldu. Hem o krediye girdi, oldu. Ayten ablamın hala girdi. Şu an Çukur'unda.
Hemen 20 idi ama 10 yapacağım şimdi. Çünkü bugün çok yaptım. 20'yi de sonraki çekilişte ayrıyetten artı yaparım bonus olarak.
Vallahi aramızda en çok iyi olan
Yeni gelenler abone olsun.
Ama ne oldu biliyor musun?
Hadi herkes spam'a devam.
Duygu, Duygu ben sana dedim ya.
En çok spam atan kazanıyor. Bugünlük böyle oldu.
Şey, senin gitmeye çalışan yok da değil evlendim. Atıyorum şimdi 150 milyarlık arabası var.
Ella katılabilirler evet.
Benim böyle biliyorsun, dediğim doğru tamam. Çocuğu görüyor musun diyor. Bak şimdi diyor, tamam diyor. Lan diyorum sen benden evlenmeye yıllardır çalışıyorsun. Erol, Erol aynı şeyde çalışıyorsun. Erol erkeksin dedim. Lan sen gelmesin asgari senden çalışıyorsun. Ya diyorum nasıl sömürüldüğünün farkında değil misin? Sen sürekli nasıl sömürüldüğünün farkında değil misin?
Abi öyle spam yok ama E, C, M, C, H, E, S, C öyle şeyler spam yok. Herkes adını yazsın. Şimdi arkadaşlar 10'a kadar sayıyorum. Herkes spam'a devam.
Parayı alacaklar bize aşağıya satalım.
Spam go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50 İpek. 50 İpek yani. Sen kazandın. Dediğim gibi sen kazandın ya. Şey yapacağız artık. Sen bana bir iki hafta sonra yine yaz. Gerçekten şu an sen önceden katılmış olsaydın atacaktım Robux'u. Şimdi. Ella sen kazandın 15 Robux yani. Bugün 15 Robux kazandın değil mi? Evet. Bugün 15 Robux kazandın. Hatta ben deneyeyim şimdi. Bazı kişiler inanmaz. Başka kişiler. Bak olmuyor. Efendim? Eymen kazandın da sen. Yani üzülme, tamam mı? Ben çünkü bu hafta bayağı çekiliş yapacağım bu ay yani. DC'den yazarım ben. Tamam, herkes Discord'a katılsın arkadaşlar.